Ne yapıyorsun orada?
Anneannem.
Annem bu hepsi ıslak ya. Sen temizlikçi mi oldun?
He, parayı bahşiş de alırım.
Ha? Ben diyorum sen gidip belediyede temizlikçi işine mi başvursan ha?
He.
Böyle be yerleri, sokakları temizle. Ondan sonra milletin evini temizle. Böyle yaşlı kadınların evi temizlik yapamayan insanların evlerini temizlersin.
Bir şey söyleyeyim mi? Sen de başla.
E tabi temizlik yaparsan hakkını alsın. Sonra ben seni her hafta çağırsam gelip benim evimi dip köşe yapsam böyle.
Bahşiş.
Olmaz mı?
He, olur olur.
Olur değil mi? Gel bari şurayı da sil, sabah buraları silme.
Baştan başa temizlik var.
İyice sil, iyice iyice. Paranı alacaksın zaten.
İki kere temizleyeyim mi baştan başa?
İyi hadi temizle bakalım. Baştan başa.
Baştan başa.
Baştan başa nasıl yapıyorsun? Böyle mi temizlik yapıyorsun? Valla böyle temizlik yaparsan sana 20 lira bile para vermem.
Parasız da alabilirsin. Bak ücretli de var, ücretsiz de var.
Aa,
Parayı da alabilirsin, parasız da alabilirsin.
parasız kim bugüne kadar temizlik yapmış? Varsa bana gönder.
Sana 4 milyar,
Ama hiç iyi silmemişsin. Burada hep çöp kalmış bak.
senden 4 milyar alacağım ha.
4 milyar mı?
400 alayım.
Aman Allah'ım.
Ne kadar para varsa o kadar alırım.
Ver Erva da silsin, ver kardeşin de silsin.
Ya ben temizlikçiyim ya.
Abi temizlikçi oldu Erva. Abi bugün benim temizliğimi yapıyor.
Hop.
Ama akşam oldu, sen niye? Burada ne yapıyorsunuz?
Burada da oyun oynuyoruz.
Erva Hanım'ın buzdolabı, ay çamaşır makinesi.
Ya bu ne?
Ondan sonra fırını, üstündeki ocağı, tenceresi, tavası, kepçesi, tepsisi. Ondan sonra çay tabağı.
Dur. Yemek yanıyor. Dur Erva ya.
Burada ne yapmıştınız?
Ya Erva dur.
Bu da buzdolabı. İçinde muz var.
Erva götür götür. Kuş siparişi götür.
Koş siparişi götür, koş.
Şurada. Ben de dükkan temizliği.
<laughs> Abi de dükkanı temizliyormuş. Dükkanla ev mi bu?
Dükkan. Pizzacı dükkanı. Yemekçi.
Sen bugün temizlikçi mi oldun?
He.
Temizlik mi yapıyorsun bana? Banyoyu da sileceksin herhalde.
Evet.
Evet, doğru.
Hamburger da istiyor. Hamburger.
Aferin. Güzelce sil, güzelce, iyice iyice.
Banyomu
Ama onu bir daha eve süremezsin, tamam mı? Onu oraya sürdün ya, bir daha gelip parkelere sürme, tamam mı?
baştan başı var.
Onu yıkaman gerekiyor bir güzel. Onu böyle banyoya sürdün ya, pis oldu artık.
Ya. Yemek. Müşteri bir şey istemedi. Kalsın böyle. Başkan beni buranın başkanı temizlikçi yaptı. Patron dedi her yer silebilirsin. Çünkü bazen sürekli bak çok kir çıkıyor. <laughs> Delirdim galiba.
Neredesiniz? Orada da bizim keyif yerimiz. Var. Şöyle seni temizleyeyim. Sen de buraları dağıtmışsın. Çok ya. Patron bunu buradan atsınca. Değil mi? Bence de atsın seni. Atsın mı istersin?
Abi bunları topluyor, ben de iş yapıyorum.
Heh, cik cik kuş. Tavuk. Kuşun göbeğini.
Seni de temiz. Anne.
Bak burada kıyafet bölümü de var.
Tabletimiz de var. Çocuğumuz istiyor diye. Tabletimiz var. Çocuk istiyor.
Bak şurada. Dur. Bak arabalar da geçiyor ne güzel. Bizim yer baya güzel. Siparişleri ben not defterime yazacağım.
Ne yaptınız?
Bak not defterim var.
Hı?
İşte.
Siparişleri oraya mı yazıyorsun? Oynuyor musunuz siz?
Evet.
Ben de işlerimi hallettim. Geldim.
Çek.
Sipariş geldi mi hiç?
Yok yok.
Oh.
Yarın gelecek.
Sen dükkanın temizliğini yaptın mı?
Ha.
Hı.
Yapmadım daha.
Nasıl?
Çok güzel oldu. Telefonun çalıyor.
Şimdi yazıyorsun.
Alo. Tamam. Pizza.
<laughs> Telefon o kadar büyük ki.
Hamburger.
<laughs>
Şimdi buradan başlayacağım.
Tamam.
Hı hı.
En sonda.
Hı hı. Siparişler ne?
Pizza.
Sonra
Pizza.
Evet.
tamam. Hamburger. Pizza.
Kuş. Et. T.
Kuş eti mi?
He, bak burada kuş var. Onun derisini alacağım. Derisini alacağım.
Tamam.
Ne geldi? Sipariş ne geldi Erva?
Hep bunlar.
Et.
Et başka?
Hayır dur dur. Ben yazıyorum.
Hamburger.
Hı hı.
Pizza.
Oo, bayağı güzel şeyler gelmiş. Şey yapabilecek misiniz sen?
Üç tane pizza. Pizza.
Buraya iki pizza.
Yetiştirebilecek misiniz?
Bir pizza. Erva dur dur.
Hemen pizzaları hazır edin. Hemen hemen.
Dur dur. Ya. Ama Erva hep dağıtıyor.
Dağıtıyor mu?
Evet.
Erva küstü gitti. Ağlattın kardeşini.
Sipariş yok.
Hadi sen siparişi gönder, ben de işlerime devam edeyim.